Abi sorumuz şu, biz gündeme yönelik sorular soruyoruz genel olarak. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üçte kazanacağız dedi.
Evet.
Tekrar kazanacağız dedi.
Hı hı.
Siz vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz?
Kazanacak.
Erdoğan tekrar kazanır mı?
Kazanır.
Öyle mi?
Hı hı.
Neden?
E, seviyoruz.
Efendim?
Sevdiğimiz için.
Sevdiğiniz için mi kazanır?
Tabii.
Yani şu anki dönemde mesela bundan önceki seçime göre söz verdiklerini uyguladı mı?
Uyguladı.
Türkiye ekonomik anlamda vesaire.
Evet. Hı hı.
Gerçekten de mesela dolarla nasıl mücadele edir göreceksiniz demişti. Hatırlıyor musunuz?
Hı hı. Evet.
Bu kardeşinize görev verin demişti. Oldu mu bu?
Oldu.
Dolarla mücadele edildi mi?
Edildi.
Ekonomi iyi durumda mı?
Çok güzel.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Şaka mı? Çünkü <laughs> abi sen bizi mi trollüyorsun? Yani o kadar iyi ki ben gülmek zorunda kaldım.
Şimdi şöyle bak. Dolar, şimdi Türkiye'de nasıl bir durum var biliyor musun? Kimsenin ekonomi umurunda değil. Dolar bir lira da olsa Tayyip Erdoğan'a vermeyecek olanlar vermeyecek. Dolar on lira da olsa verecek olanlar verecek. Dolayısıyla iyi yani her şey.
Yani mesela şimdi buyurun.
Şimdi şu da var. <laughs> Türkiye'de şu anda ekonomi olarak dize getirme uğraşıyorlar. O yüzden iyi. Şu anda en azından dünyaya, Türk olarak dünyanın karşısında ezik değiliz. En azından sözünü geçiriyor, bilmem ne yapıyor. Yani yapıyor.
Önceden ezik miydi?
He, eziktik. Ben şu anda Türk olarak utanıyordum.
Anladım.
Ama en azından masayı vurmasını biliyor. Elini itmesini biliyor. Yani gerek.
Peki abi şu anda mesela işsizlik...
Para ikinci sırada. Bana göre para ikinci sırada. Tamam, para da önemli ama bir taraftan da şu anda karnın doyuyor mu? Doyuyor. Şu anda Türkiye'deki lükse bakın. Arabasından, telefonundan, laptopundan her şey lüks bana göre. Eğer ki eskiye göre düşünün. Eskiden ne vardı Türkiye'de? Elektrikle suyunu öderdi adam. Doğru mu? Şimdi en azından evine bir şey olarak doğalgazın var, telefonun var, internet, her şeyin var.
Sen bir şey sormadan ben sana bir şeyler anlatmaya çalışayım.
Tamam anlatın.
Amerika'yı gördünüz mü? Özgürlük, özgürlük ülkesi dediğiniz adamın koltuklarında kimler oturuyor? Halk oturmuş. Küçümsedikleri, bize özgürlük sattıkları insanlar onlar değil mi? Onların buraya fonladığı insanların röportajları gibi geliyor bana bazı şeyler, yaptığınız şeyler. Zor günler geçiriyoruz kardeşim.
Amerika bizi destekliyor.
Niye? Zor günler geçiriyoruz.
Açıklıyorum.
Kusura bakma, sizi
Amerika ma ma
Yok yok, çok güzel anlatıyorsun.
böldüm.
maaşımızı Amerika ödüyor.
Bu zor
Evet.
Benden daha iyi anlatmaya başladın.
günleri, bu zor günleri, bu zor günleri beraber atlatırken, birbirimize sarılmamız gerekirken herkesin elinde bir mikrofon. İstanbul'da da öyle, İzmir'de de öyle.
Şimdi abi neden herkesin elinde bir mikrofon var söyleyeyim mi ben? İzin verirsen.
Neden var?
Yani normalde cevap vermeyi tercih etmem ama herkesin elinde mikrofon var.
Lütfen söyle.
Çünkü Türkiye'de şu anda bağımsız medya olmadığı için.
Neden öyle diyorsun? Ne güzel.
Gerçekler vatandaşa sunulmadığı için her, sokakta herkes mikrofonu alıp vatandaşa gerçekleri soruyor.
Bak şimdi senden çok rica ediyorum. Şu sen benim röpor, benimle röportajımın röp bazen bak dinle beni. Bana mı sor, benim fikrimi mi almak istiyorsun yoksa kendi fikrini mi?
Ben söyleyeyim. Hayır bak ben, sen bana bir iftirada bulundun.
Ben izah edeyim. Bak, sanat camiasının iftira değil.
Bir Amer- Amerika'dan çalışıyorsun diye bir iftira ettin.
Sana bir teşhis koyuyorum. Bak teşhis sana değil.
Harbi bana iftira attın.
Ülke, bak güzel
A- Amerika
O genel
kardeşim, bak bak
fonluyor falan.
olarak.
dinler misin? Sana iftira atmıyorum.
Ama be- beni de içine attın.
Bak tekrar ediyorum, ben konuşayım.
Tamam.
Bak dinler misiniz beni? Bu ülke bastığımız şu toprakların üzerinde oynanan oyunları hissettiğiniz anda bazen hiçbir şey hiçbir şey kazanmıyor, hiçbir şey olmaz.
Kim oynuyor abi?
Kim oynayabilir bu topraklar? Biz, biz babamızdan kaldı, dedelerimizden geldi. Onlar nereden aldılar toprağı? Bu toprağı onlar oynuyor. Yani kim oynuyor?
Kim oynuyor diyorum.
Dış güçler oynuyor.
Kim bunlar?
Kim olabilir? Bilemiyor musunuz kimin olduğunu?
Siz sayın ama.
Ben söyleyeyim. Ee, Siyonistler, Hristiyanlar, bu topraklarda bizden önce yaşayanlar oynuyor. Osmanlı'yı bileceksin. Osmanlı'dan sonra Vahdettin'i bileceksin. Vahdettin'in yanında kim var onu bileceksin. Vahdettin'den sonra kurulan Cumhuriyeti bileceksin.
Sen neden neden biraz önce tarihten bahsederken niye Atatürk'ten hiç bahsetmedin? O döneme es geçiyorsun.
Ben zaten hepsinden bahsettim.
Ha?
Dinler misin? Bak Atatürk diyor kalıyor.
Dedim ki Osmanlı, Cumhuriyet dedim. O sadece Osmanlı dedi.
İzah edeyim mi? Atatürk benim ort- senin Atatürk'ün.
Şov yapıyorsun gibi geliyor bana da biraz.
Yok, o sadece Abdülhamit, Osmanlı,
Sen şimdi.
Ee, ya neyse boş ver.
Vahdettin dedi. Ben hepsinden bahsettim.
Ülkenin
Neyse hocam, Atatürk de bizim Atatürk'ümüz.
Yok, az önce öyle demediniz ama.
Tekrar. Bak ya bu arkadaş provokatörlük yapıyor. Demediğimi söylüyor. Ben Osmanlı torunuyum. Provokatörlük yapma. Duymak istediklerim.
Siz Osmanlı torunu değilsiniz abi. Var mı sizin?
Kardeşim Osmanlı.
Bir şey söyleyeceğim. Var mı sizin hanedandan bir akrabalığınız, dedeniz falan?
Ha, ne güzel. Yok. Yok dedem benim.
O zaman değilsiniz abi.
Dede olur mu?
Kusura bakma, değilsiniz.
Ka- ya bak yanlış. Senin gibi düşünmediğim için konuşuyoruz.
Siz sadece Osmanlı'ya vergi veren vatandaşsınız.
Ben doğruları konuşuyorum. Tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Benle mi röportaj yapıyorsun? Fikrimi söylüyorum.
Abiye de uzatacağım.
Ben o zaman konuyu toparlıyorum güzel kardeşim. Arkadaş beni yanlış anladı. Bu topraklarda yaşayan, bu topraklarda savaş veren, mücadele veren kim varsa hepsinden Allah razı olsun. Atatürk de bu toprağın değeridir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tekrar kazanacağız dedi iki bin yirmi üçte. Ne düşünüyorsunuz? Kazanır mı sizce yoksa kazanmaz mı?
Vallahi onu bilemem ben. Kazanır kazanmaz milletin işi ama ben vermem yani.
Vermez misiniz?
Vermem.
Ya
Hile yapmazsa kazanamaz zannetmiyorum.
artık kaybeder mi?
Bence kaybeder. Gel.
Hile mi yapıyorlar peki?
Ya zaten kullandığımız sistemin yazılımcısını Amerika kendi yargıladı. Ki adam yazılımcı kendisi mahkemede de söyledi. Hakim sordu, buna müdahale edilebilir mi? Edilebilir dedi. Ve açıkladı. Belli olur mu? Yan yana getirmediğiniz sürece belli edemezsiniz. Bulamazsınız.
Geçen dönemde böyle biraz şey oldu. Kazanır şeklinde oldu. Biraz zorlandı. İş kötü. Yani bu dönemde de olmayabilir de yani. Yani çok biraz dikkatli olması lazım.
Siz memnun musunuz peki AK Parti'nin yönetiminden?
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, iyi yanı tabii, iyi tarafı da var. Ama bazı yerlerde de e, yanlış taraflar da var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üçte seçimi kazanacağız dedi. Açıklama yaptı. Ne düşünürsünüz vatandaş olarak?
Yok, kazancı garantisi yok ki.
Yok mu?
Evet.
Yani böyle bir inancı var herhalde kendisi. Siz vatandaş olarak şu anki durumu değerlendirerek Türkiye'nin haline,
Ekonominin durumu zaten malum ortada yani.
kötü durumda mı ekonomi şu anda?
Kötü durumda.
Peki sebebi ne? Sorumluları kendileri mi?
Kendileri.
Kendileri mi? Mesela söz verdiklerini uygulamadılar mı son seçimde?
Yani.
Mesela dolarla uğraşacağız dediler. Doları indireceğiz dediler.
E, damadı kasayı boşalttı. <laughs> Daha başka ne söyleyebilir ki? Yani yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını kim verecek? Tek başkan olarak ona oy verdik ama Yapılan.
Alıyoruz. Siz en son seçimde kendisini mi desteklediniz?
Tabii tabii. Evet.
Pişman mısınız?
Yok, pişman değilim ama yaptıkları yanlış.
Şimdi bir dahaki olacak seçimde vaz mı?
Vermem. Vermem.
Anladım. Artık Erdoğan iki bin yirmi üçte seçimi kazanacağız dedi.
Oy vermem.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
E, kazanacak gibi gözüküyor.
Öyle mi?
Çünkü e, iyi bir şey var. E, geniş bir çevre var.
Yani şu anki yönetiminden memnun musunuz vatandaş olarak AK Parti'nin?
Yani genel olarak konuşalım. AK Parti demeyelim ama yani şey değil tabii, yani sıkıntı çok büyük. Burada sadece hükümetin de tabii suçu yok. E, genel bir dünyadaki e, sıkıntılar hepimizi etkiledi. İşte bak saat beş, kapa, dükkanı kapatıp gidiyorum eve yani. Önü, önümüzü de göremiyoruz yani ne olacağı belli değil. E böyle bir dönemde umudu kesmek üzereyiz. Hem ülkeden hem yaşamdan hem ticaretten, arkadaşlıklardan dahi. Yani herkes şu anda kulağının üstüne yattı Türkiye'de, ben bunu görüyorum. Şu an Türkiye'de herkes kulağının üstüne yattı. Birkaç lider etrafta görüyoruz dolaşıyorlar. Onun harici herkes kulağının üstüne yattı abi. Dünkü daha Sağlık Bakanı'nın ben hani aşı vurulduğunu gördüm. Ona bile hani sanki inanamaz gibiyiz yani. Bugün çarşıda o konuşuluyor. Kimse inanmıyor. E güvensizliğin olduğu yerde her şey olur. Yolsuzluk da olur. Sıkıntı da olur, her şey olur. Güvensizlik var.
Güvensizlik
Ekonomiye güvensizlik var. O kadar derine inmek istemiyorum. E, sonuçta konuşursam ben sabaha kadar konuşmamız lazım.
program yapmamız lazım.
Kısa kısa geçiyorum. E, dolayısıyla bu güvensizlik ortamı doları da hareketlendiriyor, euroyu da düşürüyor veya kaldırıyor. Ülkeyi de e, piyasaları da bu hale getiriyor.
yirmi üçte seçimi kazanacağız dedi.
Tamam.
Ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak? Yönetiminde son seçimde verdiği sözleri uyguladı mı? İyi yönetiyor mu şu anda sizce Türkiye'yi? Yönetiminden memnun musunuz?
Vallahi ondan başka birisi geleceğini zannetmiyorum yani.
Neden?
En iyisi o.
Memnun musunuz siz?
Vallahi ne memnunuz ne memnun değiliz yani. Şimdi emekliyim, çalışıyorum. Çalışmasam zaten geçinemem.
Zaten geçin.
Zaten geçinemem. Mümkün değil yani.
Bu şekilde rahat geçinebiliyor musunuz? Hem emekli olup hem de çalışarak.
Yani işte orta karar. Orta karar.
Ki mesela seçim olursa AK Parti'yi mi desteklersiniz?
Enflasyonu görüyorsunuz yani şimdi şimdi vallahi kararsızım.
Cumhur İttifakı'nı mı desteklersiniz?
Kararsızım şimdi ona o, o, ona şimdi bir şey diyemem.
Şimdi ittifak çok önemli ya bu sistemde.
Ona şimdi bir şey diyemem. Yorum yapamam ona.
Kazanırlar mı tekrar?
Çok zor.
Öyle mi?
Çok zor.
Neden peki amca?
Şimdi şöyle diyeyim sana. Orta direğimiz vardı bizim bir esnafımız.
Hı hı.
Orta direk çöktü. Kalkınması çok zor. Orta direği çök, çökerttiler. Onun için esnaftan çok zor oy alırlar.
iki bin yirmi üçte kazanacağız dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bağlantılı.
Sıkıntılı yani, ekonomik yönden sıkıntılı yani.
Kazanırlar mı tekrar sizce? Memnun musunuz hükümetin yönetiminden?
Ya ben şu an memnun değilim yani. Kendi açımdan görüşürsem ben pek memnun değilim yani. Ekonomik şartlar belli yani.
Ama iki bin yirmi üçte yine kazanacağını düşünüyorum.
Neden peki?
Çünkü karşısında daha güçlü bir rakibi yok.
Yok mu şu anda?
Hayır, yok.
Yani mesela Millet İttifakı var biliyorsunuz.
Ben olmadığını düşünüyorum. Biraz daha o zaman sesini duyurmalı. Biraz daha muhalefet yani bastırabilir biraz daha.